Sıfır yedi muhtemelen olacak. Yani sıfır üç, sıfır dört, sıfır yedi oldu. Ee, çünkü bu konuda dediğimiz gibi verdiğimiz teşvikler ve biraz da zorlamaların faydasını gördük. Ee, akademisyenlerimiz bu konuda önemli gayret gösterdi. Onu da burada ifade edelim. Ee, eğitim öğretim süreçleri zaten biliyorsunuz tüm web sayfaları bu şekilde dizayn edilmiş durumda. Mesela bir tane örnek ders burada gösterelim. Bu da işte derslerin öğrenme kazanımları, derslerin verme biçimleri, yedi bin tane ders böyle tanımlanmış durumda üniversitemizde. Burada da ders, e, notları var haftalık. Yani hoca video, PowerPoint veya sunum, herhangi bir şey aklına geldiğinde veya bir karikatür dersle ilgili soru, cevap, e, bunu cep telefonuna veya bir tuşla bu sayfalara direkt olarak geliyor. Bu sayfalar açık zaten. Yani bizim ana sayfalarımızda öyle çalışıyor. E, tüm dersler böyle tanımlanmış durumda. E, sonra kaynaklarla ilgili, işte bütçeyle ilgili, yönetimle ilgili burada ne var? Burada, bu da mesela kırmızı alan grafik dediğimiz şey, üniversitenin hedefleri var. Eğitimle, araştırmayla ve yayınlarla ilgili hedefleri, bölüm hedefi, fakülte hedefi ve üniversite hedefi var. Burada, e, üçü bir arada gözüküyor bakın. Bu makine bölümünün hedefi. E, buralar kırmızı, buralar yeşil. E, gerçekleşme oranı bu. Bu fakültenin hedefi, bu da üniversitenin. Yani burada, e, bunlarla sizi çok yormadan şunu ifade etmek istiyorum. E, özetle. Burada gördüğünüz her şey bir birey bazında, kurum bazında, şey bölüm bazında, fakülte bazında ve üniversite bazında sistemden otomatik olarak çekiliyor. Yani hoca burada hiçbir zahmet, e, çekmiyor bu konuda bunları yaparken. Dolayısıyla hocaları bu zahmetten kurtardık. Mesela biz E F Q M Avrupa Kalite Ödülü aldık. Biliyorsunuz yani Türkiye'deki ödülü aldık. Ee, orada biraz bizi eleştirdiler. Yani Türkiye'de ödül kolay alınıyor, yok parayla alınıyor falan. Avrupa'ya başvurduk. Bu sistemimizde hiç kimseden bilgi belge istemedik. Ee, ve yani ödülü de aldık biliyorsunuz. Belki bilmiyorsanız burada açıklamış olayım. Avrupa Kalite Ödülünü bütün üniversite bazında almış olduk. Ee, ama hiç kimseden bilgi belge istemedik. O zaman dekanlarımız, bölüm başkanlarımız, hocalarımız işin kendisiyle uğraşıyorlar.
Başka zaman ne yapıyorlar? Bu belgeleri, bilgileri toplamayı, derlemeyi kalite zannediyor hocalar bu sefer. Yani işimiz bitti. Halbuki iş ondan sonra başlıyor zaten. O bakımdan bizim yaptığımız hani farkımız, ikinci farkımız bir tanesi sistem geliştirmek, ikincisi de hocaları bu zahmetten, yükten kurtarmak. Mesela bu senede tabii biz bir başlamışken devam edelim diyoruz. Bu senede Avrupa Üniversiteler Birliği'nin değerlendirmesine başvurduk. Yine öz değerlendirme raporu hazırlıyoruz. Kimseden bilgi belge istemiyoruz. Sistemi ona göre kurguladık. Seneye de hedefimiz mesela dünyadaki en iyi üniversite değerlendirme kuruluşu hangisi ise ona başvurmak. Çünkü bu sürecin hani böyle bir e, ulaşılmaz bir tarafı olmadığını artık biz görmüş olduk. Yani bu şekilde biraz da göstermiş olduk. O yüzden hani sistem kurmanın faydasını gördük. Tabii <laughs> bizim kalite konusunda aldığımız e, ödülleri böyle söyleyebiliriz. Türkiye'de mükemmellik ödülünü alan ilk üniversite olduk. Belge aldık. Bu başka bir belge. Mükemmel bir ödül daha aldık ama onu yazmamışız. Bir de Avrupa Kalite Ödülü aldık. Şimdi buraya kadar olan kısmında şöyle bir e, şey yapabiliriz. Hani özet yapabiliriz. Neticede tüm bu işler aslında arka planında bayağı bir zahmet gerektiriyor, emek gerektiriyor, bir iş gücü, gücü gerektiriyor, beyin. Ama bunları niye yapıyoruz biz? Yani bunlardan üniversitenin sonuçlarına bir fayda geliyorsa bir anlamı vardır diye düşünüyoruz. Yoksa bunlar birer böyle fantastik şeyler gibi olur. Sizler de hani böyle arada dinlersiniz ki böyle sunumu muhtemelen en az dinleyen beş kere dinlemiştir herhalde içinizde diye düşünüyorum. Ee, bunlar da bizim geliştirdiğimiz şöyle bir karikatür var. Bu bana ait ama birisi ben duymuştum dedi. İçinizde varsa da söylesin. Şimdi bu kalite akreditasyon konusunda bu ağaç e, dikme firması neyse üç kişi eğitiyor insanları. Sonra bunlar sahaya gönderiyorlar. Uzman da bunları denetlemek için geliyor sahada, değerlendirecek. Diyor, görüyorum çok çalışıyorsunuz ama ne yaptığınızı anlamadım diyor. Öbürü diyor ki benim görevim, işte görev tanımım, kalite neyse tanımım, çukur açmak. Ben işte küreği alıyorum, çukuru alıyorum, işte toprağı oraya atıyorum. Öbürü de diyor ki benimki de bu çukuru doldurmak. Güzelce dolduruyorum, etrafını yapıyorum ama diğer arkadaş işe gelmedi diyor. Onun işi de ağaç dikmekti diyor. Çok fazla gülmediniz ama hani bu aslında bu tamam bak alkışladı. Şimdi biz de öğrencilere şey anlatıyoruz bazen. Fıkra anlatıyoruz. Mesela bir fıkra anlattım, gülmediler. Sonra anladım. Mesela Temel e, şey e, biliyorsun mektubu okuyormuş, babasından gelmiş mektup. Son cümlesi şöyle bitiyor. Oğlum zarfa para koyacak idim ama zarfı kapatmış idim diye.
Tabii buna gençler gülmüyor çünkü zarfla para gelmek, zarf ne, mektup mu bilmediği için e, çok buna gülmüyorlar ama bu bizim zamanımızda. Siz de biraz güldünüz. Demek ki genç fazla burada. Bir de bir fıkra daha var. Onu da anlatayım bari. Hani bu, buna gülüyorlar ama bunda şimdi şey yok. Yani siz de gülebilirsiniz. Ee, bu bazen mail atıyoruz ya birbirimize. İşte ekindeki şu bilgiye göre diyor ama eki yok ortada. Ee, yine mektup gelmiş Temel'e, bakmış, açmış zarfı. Nereden demiş Dursun, tabii meraklı. İşte memleketten geldi. Bakmış bakmış bırakmış bir tarafa. Sonra Dursun almış. Ne yazayım ben de bakayım. Bakmış, önüne bakmış, arkasına hiçbir şey yok. Ula demiş, bunda hiçbir şey yok. Bu demiş Emice'min oğlundan geldi, biz onunla dargınız demiş. Hani bunu da anlatmış oldum. <clears throat> O yüzden kalite ile ilgili hani söylediğimiz şeyde bunlar şayet üniversitenin eğitim öğretimine, yani öğrencinin yetkinliklere göre mezun olmasına, üniversitenin yayın, proje, atıf, diğer sayılarına, üniversitenin <coughs> konumuna bir etki etmiyorsa az önce dediğim gibi hiçbir işe yaramayan bir süreçtir. O yüzden bizim üniversitemizde biz bunlardan ne kazandık? Onu gösterelim. <coughs> Mesela biz iki bin on üç ve on yedi işte bu Avrupa etiketini alan, iki kez alan tek üniversiteyiz biliyorsunuz. Yani ikinci kez alan olmadı. Çünkü neden olmadı? Zor olduğu için değil arkadaşlar. Sürdürülebilir olmadığı için, yaptıkları için. Biz çünkü ilk yaptığımızda web tabanlı yaptık. İkincisini çok kolay aldık. Çünkü onun üzerinden değişiklikler yapıp aldık. Ama çoğu üniversiteler bunu bilgi paketi gibi yaptığı için aynı enerjiyi bir daha harcamak zorunda kaldılar ve çoğu cesaret edemedi. O yüzden hani ikinci kezin anlamını da söylüyorum. Mesela bölümlerimizi akredite ettik. Bir yıl içindeki hedefimiz, şu anda çoğu başvurdu. Ee, bir iki se-, yani bu bir senede çoğunun, bazılarının süreci uzun sürüyor, özellikle yurt dışındakilerin, ama bu hedefimize de ulaşacağız. Hiçbir sorun yok yani orada. Proje sayımız iki bin on ikiye göre <clears throat> üç kat arttı. Ee, bu az önce söylediğimiz, e, parametrelerin etkisi. Çünkü şöyle ol-, oluyor arkadaşlar, bakın bu kalite süreçlerinde mesela önemli olan şu, bir kere yapıyorsunuz, sonra gözden geçiriyorsunuz, bir daha yapıyorsunuz, bir daha, yani yaptıkça daha iyiye doğru gidiyorsunuz zaten. Ama bizde şöyle bir adet var, hiç yapmadan mükemmel tasarım arıyoruz biz. Hiç yapmadan. Halbuki böyle bir artık dünyada günümüzde, e, özellikle benim hani böyle ileri giden, e, örneklerden gördüğüm şu, aklına geleni yapıyor, üç ay beş ay sonra gözden geçiriyor, tekrar yapıyor, tekrar yapıyor, böylece ilerliyor. Bizde hiç yapma ve paylaşıyor. Bizde iki şey yok. Bir yapmıyoruz, iki <clears throat> yapsak bile üzerine atlayıp paylaşmıyoruz.
Yani bu iki şeyi Türkiye yaptığı zaman zaten Türk üniversiteleri de, çünkü biz oralardan daha dinamiyiz. Bakın bunu ben hep gözlemimde söylüyorum. Daha çabuk yaparız, daha çabuk anlarız. Yeter ki bize uygun hedefler ve modeller sunulsun. Yani biz biraz da bu konuda e, ki şeyimizin hedefi de bu. Yani diyoruz ki bunlar çok basit şeylerdir. Aslında biz bunları yaparız. Yaptığımız zaman da sonucunu alırız. E, yani evrensel de bir model olur. Kimse de bir şey diyemez. Çünkü biz bu yaptığımız şeyleri özellikle Amerika'daki uzman gruplarımız var. Her yıl kongreye de katılıyoruz. Biz de kalite kongresi yapıyoruz. Onlarla sürekli bunları değerlendiriyoruz. Yani köşe taşlarını sağlam yaptığınızda ara işlemleri zaten bütün dünyada öyle. Köşe taşları hep aynıdır, değişmez. Ara işlemler ülkeye göre, bölgeye göre, üniversiteye göre, bölüme göre değişebilir. Onu değiştirirsiniz. Yani onun bir sonucu yok. URAP sıralamasında yükseldi. Aslında bu konuda da ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, bu hani Türkiye'de açıklanıyor ya, işte dünyada ilk yüz üniversiteye şunlar girdi, ilk beş yüz üniversiteye şunlar girdi diye açıklamalar yapıyorlar. Sizler de izliyorsunuz. İşte İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi, Hacettepe, Bilkent bunlar giriyor. Ama ben bu konuda bizim sürecimizde kıyaslama da var. Biz üniversitemizi kıyaslıyoruz hepsiyle. Şöyle benim bulduğum bir sonuç var. Siz de bakabilirsiniz. Burada biliyorsunuz bu ranking ve üniversiteyle ilgili şeyler de e, kitaplardan, hatta Avrupa Birliği'nin çıkardığı bir kitap var. Dünyadaki on dört ranking kuruluşunu inceleyip bir multi-rank diye bir şey hazırladılar. Bir üniversiteyi hangi parametrelerle gözleyebiliriz diye. O kitabın girişinde de altı kör adam ve fil hikayesi var. Yani bu ranking böyle bir şey yani. Altı kör adam, yani kimi ayağına dokunmuş, işte ne büyük sütun demiş, kimi gölgeye tutunmuş. Aslında fili kimse tanımlayamamış. Üniversite rankinglerinde de böyle bir mantalite var. Fakat tabii şöyle var. Bazı basit olanlar da var. Mesela Türkiye'de URAP'ın yaptığı aslında basit. Yani yayına, atıflara, işte projelere, yayın büyüklüğüne, doktoraya bakıyor. Bir de hoca öğrenci oranına bakıyor. Tabii oradaki bir yanlışlık şu, onu söyleyeyim. Mesela siz bu dört parametreye baktığınız zaman hoca öğrenci oranı bir üniversitede yüksekse ne yapmanız lazım? Aslında buraya daha çok puan vermeniz lazım. Öyle değil mi? Yani ne demek bu üniversite hocası hem, e, daha çok öğrenciyle uğraşıyor, bu arada yayın, proje, atıf bilmem ne üretiyor. Bu tam tersini yapıyor. Onu Ural Bey'le konuştum. Aslında onu değiştirecek. Yani o konuyu gündeme alacak. Çünkü resmen yazdık biz. Yani bizim mesela hoca öğrenci oranımız elli kırk beş kişi, ODTÜ'nün on üç kişi, on dört kişi. Şimdi ODTÜ buradan yetmiş puan alıyor, biz kırk puan alıyoruz. Aslında tam tersi olması lazım değil mi? Onlar o kadar hocayla ürettiği şeyleri E, bence burada bir şey var. Ama genel olarak üniversite sıralaması yapıldığında doğrudur. Hoca öğrenci oranı düşükse, e, ona daha yüksek puan verilir. Ama siz burada onu yapmıyorsunuz ki, sadece yayınları yapıyorsunuz. Neyse, bunu da hani bunu bir parantez olarak geçelim. Aslında ODTÜ'nün yaptığı o kendi sayfasında var. Genel üniversite sıralamaları diye. Oraya bakın. iki bin on ikiye, iki bin on beşe ben ikisine de baktım. Hani bu son bakıyoruz da. Bütün üniversitelerin puanları düşmüş. Kendi yaptıkları göstergelerde. Aslında o üniversiteler bana göre hani her yıl zarar eden ku-, şirketler olur ya, öyle bir şey aslında. Fakat her zaman yukarıda çıkıyorlar zaten. Yani dünya sıralamalarında geri sıralamaları geriye düşüyor. Aslında Anadolu'daki bazı üniversiteler bakıyorum. Yani Kırıkkale'yi tam olarak incelemedim ama işte Isparta, Sakarya, Kayseri, böyle Kocaeli bir ara iyiydi. Şimdi onlar düşüyor. Bazı üniversiteler burada yukarı çıkıyor ama bunlar tam olarak tabii gözükmüyor. Hani bizim yukarı çıkmamız, biz, e, dört sene önce, beş sene önce Türkiye'de altmışıncı yetmişinci sıradaydık. elli, elli yedi, elli dört, şimdi otuz dört olduk bu sene. Yani en çok zaten, e, sıra atlamışız bu sene. E, iki sene içinde biz on beş veya yirmi civarına hedefliyoruz. Biz daha yukarı niye çıkamayız? Çünkü sosyal bilim ağırlıklı bir üniversiteyiz biz. Yani yüzde altmışımız sosyal bilim. Bu parametrelere etki eden şeyler de daha çok işte mühendislik, sağlık, ziraat hani veya veteriner sayınca onların etkisi daha fazla oluyor burada. Çünkü oranları yüksek. O bakımdan hani böyle bir faydası bize oldu. Ee, girişimcilik endeksinde de aynı şekilde biz geçen sene kırk beştik, bu sene yirmi bir olduk. yirmi bire çıktık yani bir sene içinde. Aslında şunu, e, söylemek istiyorum. Bir üniversitede hani bu süreçler yapılıp, e, uygulanır olduğunda hedeflere fokuslanıyorsunuz. Yani asıl ana hedefleri kaçırmıyorsunuz. Sonra başarmamanız mümkün değil. Bir tane sunum vardı. Onu burada da bırakırım. Sonra hocalara belki bunun altını da yaparsınız. Benzer bir sunumu İrlanda Üniversitesi'nde izlemiştim. Ee, üniversitesinin bu süreçlerinde iki bin on yılında bütün o biliyorsunuz Türkiye'ye stratejik plan falan İrlanda'dan kopya edildi. Ama o kadar bürokrasi ve prosedür var ki Türk insanı mümkün değil. Stratejik planı uygulayan var mı arkadaşlar? Herkes de var. Hiç uygulayan yok. Çünkü Türk insanına uymuyor Avrupa'da yapılan. Ve kendileri yapmışlar. Sunumu bırakayım, hani onu siz de hocalara da verirsiniz. Üniversite iki bin on yılında yüz yüz on sayfa tutan işte hedefler, stratejik planları on beş yirmi sayfalara indirmişler. Dolayısıyla o üniversitede dört beş senede şu anda söylediği şey işte beş yüzlerden iki yüz ellilere, iki yüz yetmiş beşlere çıkmışlar. Yani bu süreçlerin faydası, e, sonuç alıcı olduğu, e, yani şey kaçınılmaz.
Burada ben hep e, bu süreçlerde Konfüçyüs'ün bu sözünü beğendiğim için söylerim. Bu süreçler aslında çok basittir ama karmaşık hale getirmek için uğraşılırız. Bu kalite için çok önemli bir söz. Bakın ben de diyorum, ben onları kendilerini de eleştirdim. Mesela bazı kalite konferanslarına gidiyoruz. Bir gün dinliyoruz. Ben de söz alıp diyorum ki ben buraya gelsem, bu konuda hiçbir şey bilmesem, akşama yani veya üniversiteme gitsem derim ki arkadaşlar bu iş çok karmaşık, bir tane hoca bulurum, sen bu işle uğraş. Çünkü öyle bir anlatılıyor ki bu, sanki böyle hani dünyayı yeniden keşfetme gibi bir şey anlatılıyor. Halbuki öyle bir şey değil. Bunlar çok basit süreçler. Yani yaptığımız işi daha iyi yapma. Burada mesela iki tane de şey, bir tanesi aslında ayet de ben onu hadis diye onu hani düzelttim orada da. İşi ehline veriniz veya emaneti, buna benzer bir şey var. Ee, bu aslında iki tane şeyi e, bizim hani iki günü e, eşit olan ziyandadır. Aslında bu bütün süreçleri tanımlayan bir şey. Bu iki parametreyi düsturumuz.